Çocuklar, İmam Hatip Ortaokulu beşinci sınıf dersimize hoş geldiniz. Harfleri tanıdık, ezberledik, öğrendik, öyle değil mi? Hadi bakalım. Bu dersimizde harekeleri öğreneceğiz. Harfleri Arapçada harekeler okutuyor. Arapça, Arap alfabesinin harflerini okutan üç tane harekeyle tanışacağız bugün. Evet, bakalım. Mesela şurada taal var. Taal, gel demek. Taal. Bakın burada. Taal. Taal, gel. Erkek çocuğuna sesleniyoruz. Arapçada kelimeler, konuşmalar, bütün seslenmeler müzekker ve müennes olmak üzere iki kısma ayrılır. Erkek çocuğuna gel diye sesleneceksek taal, kız çocuğuna gel diye sesleneceksek taali. Taal, taali. Taal derken bakın burada T'nin harfin üzerinde bir çizgi var. L'min üzerinde de bir çizgi var. O halde bu harekeyle tanışalım. Üstün. Harflerin üzerine konan bu çizgiye üstün diyoruz. Neymiş? Üstün. Üstün ne yapar arkadaşlar? Üstün harfleri A sesi ile veya E sesi ile okutur. Mesela, mesela B harfimiz B, B. Mesela T harfimiz T.
Mesela lem harfimiz L. Mesela <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Mesela H harfimiz, güzel yazamadım. Arkadaşlar yaza yaza yazımız güzelleşecek. H. Bakın A sesiyle okuttu. Kalın harfleri A sesiyle okutur. İnce harfleri E sesiyle okutur. H. Mesela ayın harfi A. Mesela ince harf yazalım. Mim harfi M. Arkadaşlar siz harfleri defterinize yazın. Ezberlediğiniz harfleri defterinize yazın. Ve bütün harfleri üstün olarak, yani A sesiyle E sesiyle okumaya çalışın. Mesela ne gibi? Gerideki sayfamıza gidelim. Mesela L, M, N, H, mesela yine T, A, F, K, D, Z, R, Z, S, Ş, S, D, E, B, T, S, C, H, H. Tekrar sayfamıza dönelim. Evet. Size ödev veriyorum. Bütün harfleri üstün olarak yazıp okuyacaksınız. Şimdi ikinci harekemize gelelim. İkinci harekemiz Esire. Şuraya yazalım. Bakın. Bunu bir harf olarak kabul edin. Bu çizgiyi altına çizgi çekersek bu işarete esre diyoruz arkadaşlar. Mesela iclis. Bakın kitabınızda daha net görünüyordur. İclis. Buraya bakın. Bir de buraya bakıyorsunuz. İclisi. Lem esire. Bu harekemizin adı esre. Es re. Esre. Neymiş arkadaşlar? Harflerin altına koyduğumuz harekenin ismi esre. Üstünle esre birbirine benziyor. Bakın. Üstün harflerin üstünde bulunur. Esre harflerin altında bulunur. İclis derken erkek çocuğuna otur demiş oluyoruz. İclis. Kız çocuğuna otur demek istediğimizde iclisi. İclisi. İki kelimede de dikkat ederseniz elifin altında bakın elifin altında çizgi var. İclis. Bakın iclis. Elif'i i okuttu. Esire. O halde o halde esire harekemiz harfleri hangi sesle okutuyormuş? I, I ve İ sesiyle okutur. Harfleri I veya İ sesiyle okutur. Üstün hangi sesle okutuyordu? A, A veya E sesiyle okutuyordu, değil mi? E, B, T, S, C, H, H. Esre ise I, İ sesiyle okutur. Geriye dönüp bakalım. Okuyalım.
V, V, Y, Li, I, Li, Mi, Mi, Ni, Hi, T, T kalın, T kalın harfler I sesiyle okunuyor. Esre kalın harfleri I sesiyle okutuyor. T, Ay, ayın kalın harf I, Fi, Ki, Di, Zi, peltek, Di, Zi, Zi, Ri, Zi, Si, Şi, Sıy. Satlatat kalın harf. Sıy, I sesiyle. Sıy, Dıy, Sıy, Dıy, İ, B, T, C, G, H. H ve H kalın harf arkadaşlar. H, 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 H. Evet, tekrar sayfamıza hızlı bir şekilde dönelim. Evet, esre harfleri nasıl okutuyormuş? İ veya I sesiyle okutuyormuş. İ, örnek yazalım. B, T, kalın harf yazalım üç tane de. T, T kalın, T, H kalın, H, esre, H, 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 esre, Gayn, G, G. Yine ayını yazalım. Ayın da kalın. A. Arkadaşlar ille de güzel olması şart değil. Yaza yaza yazımızı güzelleştireceğiz. Ay. Esire. Ayını da esire okuduğumuzda nasıl okumuş oluyoruz? Ay. Üstün okuyacak olursak E, B, T, S, L, H, A, M. Esre okuyacak olursak I, B, T, T, H, H, G, I. Evet, gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsü nedir? Üçüncüsü arkadaşlar ötüre dediğimiz şu işaret. Küçük vav şeklinde olan işaret. Nerede bulunur? Harflerin üstünde bulunur. İşte buradaki gibi bakın. Üktüp elifin üzerinde. Üktüp yine elifin üzerinde. T'nin üzerinde. Üktüp. O halde vav harekemiz hangi seslerle okutulmuş harfleri? Arap alfabesinin harflerini ötüre, biz buna ötüre diyoruz. Ötüre diyoruz. Bunun ismi ötüre. Ötüre. Ötüre hangi seslerle okutur? Arap alfabesinin harflerini U, Ü sesiyle okutur. Genelde U, Ü sesiyle okutur. Çok nadiren O ve Ö sesiyle de okutur. Çok nadir. Ö'yü duyamayabilirsiniz. Evet, o zaman harflerimizle hemen uygulama yapalım. Elif, U, bakın kalın harfleri U sesiyle, ince harfleri Ü sesiyle okutur. okutur. Hemen üstüne dönelim. Üstün, kalın harfleri A sesiyle, ince harfleri E sesiyle okutur. Esire, esire kalın harfleri I sesiyle, ince harfleri İ sesiyle okutur. Arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Defterinize not alarak not olarak yazın. Ötüre ise kalın harfleri U sesiyle, ince harfleri Ü sesiyle okutur. Bu bilgi çok önemli arkadaşlar. Şimdi harfleri ötüre olarak bu söylediğimiz kurala göre okuyoruz. Ü, Bü, Tü, kalın harf yazalım bakalım. Hu, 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 U, ayın, Gu, gayın, Gu. Evet, ötüre demek ki nasıl okutuyormuş? Kalın harfleri U sesiyle, ince harfleri Ü sesiyle okutur. Ü, Bü, Tü, Hu, Hu, U, U. Arkadaşlar, bütün harfleri Arap alfabesinin eliften başlayan Y'ye kadar olan yirmi sekiz harfi üstün, esre, ötürü olarak yazma ödevi veriyorum. Bir sonraki derste kalın ve ince harfleri öğreneceğiz ve ona göre umuyorum tahmin etmişsinizdir. Bakın H, H, A, G, bunlar kalın harfler. E, B, T, T bunlar da ince harfler. Bir sonraki dersimizde inceleyeceğiz bunları. Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.